Ve Antalya'mıza hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Kaş'ta inşallah Halil Kocaer'le, Antalya Büyükşehir'de Menderes Türel'le seçimleri kazanacağız. İnşallah Antalya'yı Ak Belediyecilikle tanıştıracağız. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Sayın İlçe Başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sevgili Yeşilköylü hemşerilerimiz, işte Kaş'ın koca ustası, işte Kaş'ın Halil Başkanı, işte Kaş sevdalısı. Şimdi o coşkulu alkışlarınızı istiyoruz. Kaş Belediye Başkanı adayımız Sayın Halil Kocaer için. Buyurun Sayın Başkanım.
Değerli Yeşilköylü hemşerilerim, bugün çok gururluyum. Niçin derseniz Sayın Büyükşehir Belediye Başkan adayımız ve önceki Büyükşehir Belediye Başkanımız, halen Genel Başkan Yardımcısı ve milletvekilimiz Sayın Menderes TÜREL bize güç vermek için benim köyüme kadar geldi. Hepinizin adına kendisine hoş geldiniz diyorum. Biz her zaman sizinleyiz. Biz sizin hizmetinize talip olarak huzurunuzdayız. Suyunuzdan elektriğine, kanalizasyondan arıtmasına, spor kompleksinden sanayisine, piknik alanından sayfiye yerlerine, hülasa her şeyinize biz talibiz, sizin hizmetiniz için sizin huzurunuzdayız. İnşallah önümüzdeki günlerde sizden destek, bizden hizmet diyerek otuz Mart'ta bize yetki verdiğinizde bu söylediklerimiz bizim size hizmet sözümüz olacak. Sloganımızda diyoruz, kaşımız gözümüz size hizmet sözümüz. kırk sekiz köy, beş belde sizin hizmetinizde olacağız. İnşallah Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Menderes TÜREL geçmişte yaptıkları gelecekte yapacaklarının teminatıdır. Antalya'ya çok şey yaptı. Dünya turizm kenti yaptı. Antalya'nın altyapısıyla, üst yapısıyla, ulaşımıyla, her şeyiyle yardım etti ve hizmet etti. Hatta yetmedi. Gömbe'den Kaş'a su getirirken Halil Kocaer'e borularını ve ekibini verdi. Gömbe suyunun Kaş'a akmasına da yardım etti. Huzurunuzda ben kendisine teşekkür ediyorum. O zaman Kaş, Antalya Büyükşehir Belediye'nin hizmet ve ilgi alanında değil idi. Şimdi ise Antalya'nın Kaladıran'ından Kaş'ın Eşen Çayı'na kadar bütün alan Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ilgi ve hizmet alanı içerisinde. Biz de Kaş'ın bütün köyleriyle beraber her mahallesi bizim hizmet alanımız içerisinde. Kaş'ta şehirde ne varsa köyde, Belde de o olacak diyoruz. Sizden destek, bizden hizmet. İnsan öldü mü ondan kalacak şey eseri, bir merkep öldü mü ondan nihayet semeri diyerek biz yola çıktık. Gök kubbede bir hoş seda kalsın. Ben daha fazla zaman almayacağım. Önümüzdeki beldelerimizde programlı zamanlarımız var. Onun için göstermiş olduğunuz ilgi alakaya teşekkür ediyoruz. Biz size hizmetkar olarak yola çıktık. Efendi olarak değil. Sizden destek, bizden hizmet. Durmak yok, yola devam. Gücümüz millet, işimiz silme, hizmet. Allah yar ve yardımcımız olsun. Cumanız mübarek olsun. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Halil Başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Yeşilköylü hemşerilerimiz, işte dünya lideri Başbakanımızın en yakın yol arkadaşı, makam mevki sevdalısı değil, Gazipaşa'dan Kaş'a kadar Antalya sevdalısı, Antalyalı'nın sevdalısı, bu toprakların has evladı. Genel Başkan Yardımcımız, Milletvekilimiz ve Antalya Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Menderes Türel için istiyorum alkışlarınızı. Bütün alkışlarınızla buyurun Sayın Başkanım.
Çok kıymetli, çok kıymetli hemşerilerim, çok kıymetli büyüklerim, değerli dostlarım, abilerim, öncelikle hanım kardeşlerim, bugün sizlerle bir kez daha beraber olabilme fırsatını bize tanıdığınız için, lütfedip burayı teşrif ettiğiniz için hepinize gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Cümleten hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii değerli dostlar, biz bu güzel bahçede ilk defa gelip çay içmiyoruz. İnşallah son da olmaz. Çünkü bizler sizleri seçimden seçime hatırlayan değil, bizler her zaman sizinle gelip sohbet eden, sizlerin emrinde olan, sizlere hizmetkarlığı şeref kabul eden bir anlayışla çalışıyoruz. Onun için bir kez daha sizlerle beraber olduğumuz için çok büyük bir mutluluk duyduğumuzu ifade ediyorum. Değerli dostlar, tabii seçim dönemlerinde sizleri hatırlayanlar çoğalacaktır. Herkes Menderes Türel gibi değil. Sadece seçimden seçime gelenler de olacaktır. Olsun. Hiç olmazsa seçimlerde de sizi hatırlamış olsunlar. Ancak şunu söylemek istiyorum. Değerli dostlar, biz sizlere hizmet etmek için siyaset yapıyoruz. Ve biz sizlere hizmet etmekten şeref duyuyoruz. O yüzden özellikle şunu söylemek istiyorum. Biz sizlere daha iyi hizmet etmek için Büyükşehir Yasası'nı çıkarttık. Biz aslında geldiler, Buralarda belediyeyi kapatıyorlar diye gene yalan dolan iftirayla sizlerin aklını karıştırdılar. Biz belediyeyi kapatmıyoruz. Biz belediyeyi içinde çalışanı duruyor. Aynı hizmete devam edecek. Bina kalıyor. Aynı şekilde hizmet görmeye devam edecek. Belediyeyi Büyükşehir Belediyesi'nin imkanlarıyla daha çok hizmet edecek bir seviyeye taşıyoruz. Şimdi Kaş'ta ne varsa, Antalya'da varsa işte burada da olacak. Bu kadar net söylüyorum. Bunu nasıl yapacağız? Bunu köylere yapılacak kaynak Antalya'da on misli arttı. Bu yasayla arttı. Eskiden Antalya'da Eşen Çayı'ndan Kaledran'a kadar on trilyondu altı yüze yakın köye yapılan toplam yatırım bütçesi. Şimdi yüz trilyon oldu. Ama tabii bu kaynağı ehil ellere emanet ederseniz bu kaynağı en iyi şekilde kullanırız. Ondan kimsenin şüphesi olmaz. O yüzden ben sizin altyapı sorunlarınızı, spor sahasıyla ilgili sorunlarınızı ki başkanımla konuştuk, onları anlatmaya kalkarsam çok zamanınızı alırım. Birçok hizmetimiz buralara elimizden geldiği kadar oldu. Hepsini yapabildiğimiz kadar yaptık ama şimdi çok güçlü bir şekilde yapacağız. Biz işte buralara daha çok hizmet edelim diye bu yasayı çıkartıyor iken muhalefette kanunu mecliste ben savunurken maalesef bazı arkadaşlar bu kardeşinizi tartaklamaya çalıştılar. Meclis kürsüsünden fiili tacizle indirmeye çalıştılar. Biz dik durduk. Evelallah. Allah'tan başka kimseden korkumuz yok, şükürler olsun. Ve azimli ve kararlı mücadelemizi gösterdik. Kanunumuzu çıkarttık. O zaman bir sürü çatlak ses çıktı. Bir tanesi de Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Akaydın'dan geldi. Biz kanunu çıkartalım, Yeşilköy'e daha çok hizmet edelim, Kaş'a daha çok hizmet edelim diye uğraşıyor iken tabii bazılarının rahatı kaçtı. Ne dedi Akaydın? Ya Antalya'dan ta Kaş'a hizmet mi gidermiş? Böyle kanun olmaz dedi. Yeşilköy'ün dedi yolunu nereden bulacağım da ben oraya hizmet götüreceğim dedi. Şimdi geliyor buralarda diyor ki en iyi hizmeti ben yaparım. E arkadaş, arşivlerde duruyor. Televizyon kayıtlarında var. Sen Antalya'dan Kaş'a gitmez bu kanun yanlış diyen değil miydin? Bunu sen söyledin. Şimdi ne oldu? En iyi hizmeti ben yaparım diye buralarda geziyorsun. Ne olduğu belli. Seçim geldi. Bunlar böyledir. Seçim geldi mi sizi hatırlar, seçim gitti mi Allah'a ısmarladık. Görevine aşk olsun. Allah korusun yanlışlıkla seçilirse ben demiştim zaten Yeşilköy'e hizmet gitmez diye, bana ne oradan diyecek, dönecek sırtını yürüyecek. Onu Antalya'da yaptı. Bunu Antalya'da yaptı.
Onun için değerli dostlar, yan gelip yatarsan, festivallerle gününü gün edersen, yani ne festival olduğunu biliyorsunuz siz onların. Dolayısıyla tabii ki Antalya'dan Kaş'a hizmet gitmez dersin. Ama Menderes TÜREL gibi saçını süpürge edersen, geceni gündüzüne katıp canını dişine takıp çalışırsan, hizmetin en alası Yeşilköy'e de gelir, Kaş'a da gelir, her yere de gider. Değerli dostlar, işte şimdi heybesinde hizmet olmayanlar geliyor geliyor yalanla iftirayla sizin aklınızı karıştırıyor. Önce geldiler, köylerde emlak vergisi alınacakmış dediler. Biz kanunu okuduk. Şimdi galiba vazgeçmişler. Yalancının maskesi yatsıya kadar da yanmıyor. Öğlen saatinde bunlar da tamam. Mum sönüyor. Yatsıya kadar yanan yalancının mumu öğlen saatinde sönüyor inşallah. Dolayısıyla evet. Selam. Değerli arkadaşlar, İnşallah biz şimdi işte onların bu yalanlarına en güzel cevabı sandıkta vereceğiz. Geldiler ne dediler? Sizlere köylerde su pahalanacak. Dervişin fikri neyse zikri odur. Bu kardeşiniz Antalya'da su en pahalı su fiyatıydı. Göreve geldiğinde en ucuz Türkiye'nin su fiyat tarifesi biz görevi bıraktığımızda oldu. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, biz geldiğimizde size en çok hizmet edecek ekibiz. Halil Kocaer Başkanımızla Menderes TÜREL el ele verirse sizin sorunlarınızı en iyi çözecek kadroların biz olduğunu büyük bir iddiayla söylüyoruz. Bundan kimsenin şüphesi olmaz. Bu kardeşinizin her zaman sizlere ulaştığı, sizlerin de bu kardeşinize ulaştığı hepinizin malumu. Bazen akşam geç saatte Hacı Hasan amcam nereye geçti? Buradaydı. Arar. Ah buraya gelmiş. Oğlum ne olacak işte şöyle bir sorunumuz var, arar. Sağ olsun Hacı Cıbıl amcam nerede? O da burada. Sağ olsun her zaman arar, konuşuruz. Dolayısıyla değerli dostlar, biz sizlerin içinden gelmiş bir evladınızız. Bakın genç yaşta Allah lütfetti, her görev nasip oldu. Sizler desteklediniz, dualarınızla en iyisini yapmaya çalıştık. Ben otuz yedi yaşımda Ticaret Sanayi Odası Başkanı. otuz dokuz yaşımda Büyükşehir Belediye Başkanı oldum. kırk altı yaşımda milletvekili, kırk sekiz yaşımda genel başkan yardımcısıyım. Halen bu görevi Türkiye'deki bütün belediyelerden sorumlu olarak ifa ediyorum. Artık daha üstte görebileceğim bir makam kalmadı. Ben siyaseti Hizmet için yapıyorum. Makam, mevki için değil. İşte en güzel örneği de karşınızda capcanlı duruyor. Ben belediye başkanıydım, bana sorardı gazeteci kardeşlerim. Başkan, belediye başkanısın ama milletvekili olup Ankara'ya gidecekmiş. Doğru mu? Ben de derdim ki ben Antalya Belediye Başkanlığı'nı iki üç bakanlığa bile değişmem. Benim için Antalya'ya hizmet her şeyden önemlidir, değerlidir ve şereflidir. İşte onun teyidi bugün karşınızda duruyor. Biz en önemli sorumlulukları, makamları bıraktık, toprağımıza geri döndük. Memleketimize hizmet etmek için yeniden aday olduk. Çünkü niye? beş senede Antalya'da taş üstüne taş konmadı. on bir tane Menderes TÜREL döneminde yapılan kavşağa bir tane ekleyemediler. Bir metre raylı sistemi uzatamadılar. Hizmet binası belediye aynen duruyor, festival çarşısı Doğu Garajı aynen duruyor, her şey yerinde duruyor. Dedik ki vatandaşlarımız sürekli kolla, kolumuzdan tuttu, bizi çevirdi. Menderes TÜREL, seni özledik ama senden daha çok hizmetlerini özledik. Gel artık Antalya'yı şu hizmetlerinle buluştur dedi. Onun için geldim ben Antalya'ya, toprağıma aday oldum. Değerli dostlar. Tabii dedim ya, hizmeti olmayanların tek sığınacağı liman mazeret, yalan, iftira. Bir de yerelde ben şunu yaptım, bunu yaptım diye anlatabilecekleri bir şey olmadığı için genel siyasete meseleyi taşırlar. Hemen olmayan ayakkabı kutuları, olmayan para sayma makinalarından bahsederler. Değerli dostlar bakın çok açık net söylüyorum. Bu ülke ne zaman güçlenmeye başladıysa hep başta dış güçler bu ülkenin başına hep çorap örmeye çalışmış. Bu sadece bugün değil, hep böyle olmuş. Rahmetli Menderes'e yapılanlar bugün Recep Tayyip Erdoğan'a yapılanların ta kendisi, tıpkısının aynısıdır. Biz Adnan Menderes'i köpek davası dedik, bebek davası dedik, idam sehpasına gönderdik, demokrasi şehidimiz oldu. Menderes şehit edildi, sonra ortada ne köpek vardı ne bebek vardı. Bulabilene aşık olsun. Dolayısıyla değerli dostlar, bizler işte bu oynanan oyunları şimdi otuz Mart'ta sandığım, sandıkta inşallah oylarımızla biz bozacağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Biz inşallah Türkiye'nin üzerine oynanan bu oyunların hesabını sandıkta otuz Mart'ta göreceğiz. Bu millet öyle yüce millet ki bu oyunlara en güzel dersi her zaman sandıkta vermiş, otuz Mart'ta bir kere daha verecek. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.
Biz işte genel siyaset yapmak isteyenlere diyoruz ki hadi güle güle Ankara'ya. Bak biz Ankara'yı bıraktık, toprağımıza geldik. Çok meraklıysan genel siyaset yapmaya git orada yap. Seni tutan yok. Bu mahalli seçim, bu sefer ne iktidar ne muhalefet değişmeyecek. Biz çocuklarımızın geleceğini düşünmek zorundayız. Onun için önce Yeşilköy'ün kazanmasını düşüneceğiz. Kaş'ın kazanmasını düşüneceğiz. Hangi kadrolar buranın sorununu en iyi çözer, en çok hizmeti kim yapar? Bunun kararını vereceğiz ve sandıktan Menderes TÜREL, Halil Kocaer çıkarsa o zaman kazanan Yeşilköy olacak. Bunun mücadelesini vereceğiz değerli dostlar. O yüzden ben otuz Mart seçimlerinin kazananının Yeşilköylüler olmasını, Kaşlılar olmasını gönülden temenni ediyor. Seçimlerin şimdiden hepinize hayırlı uğurlu olmasını gönülden diliyor, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Sevgili Yeşilköylü hemşehrilerimiz, coşkunuza, yürekli coşkunuza teşekkürler ediyoruz. Bizleri bağrınıza